Arkadaşlar size çok güzel bir köfte tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Önce işimize soğanlarımızı ince doğrayarak başlayacağız. Ne kadar ince doğrarsak o kadar güzel olur. Ve bol soğan doğrayacağız. Burada 600 gram kıymamız var. 5 kişilik olacak. 1 çay bardağı pirincimiz var. Kıymamızı tam yarıdan şöyle göstereyim. İkiye böleceğiz. Kavurduğumuz taraf yağsız olan taraf, çiğ olan taraf da yağlı olan taraf olacak ki daha fazla köftemiz çıksın. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Suyumuzu ocağa koyduk. İçinde bir çay bardağı su var. İkinci çay bardağı suyumuzu ilave ettik. Yarım çay kaşığı kadar tuz ilave ediyoruz. Suyumuzun kaynamasını bekliyoruz. Suyumuz kaynadı. Hemen yıkanmış pirincimizi ilave ediyoruz. Pirinci ilave ettikten sonra bunun tekrar bir daha kaynamasını bekleyeceğiz. Eğer beklemezsek pilavımız istediğimiz gibi olmaz. Dibine çöker, buhar yüzüne çıkmadığından dolayı üstü taş gibi olur, altı hamur gibi olur. Şöyle bir karıştıracağız. Pirincimiz, suyumuz kaynadı. Altını kısıyoruz. Kuş gözü yapıyoruz, kapağı kapatıyoruz. Az bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Soğanımızı ilave ediyoruz. Kıymamızı çok kavurmayacağımızdan dolayı önce soğan ilave ettik. Soğanı kavurma işlemine başladık. Soğanımız kavruldu. Şöyle bir gösterelim. Hemen kıymasını ilave ediyoruz. Kıymayı ilave ettikten sonra altını ocağın bir kısacağız. Hafiften bir sulansın. Birbirinden dağılsın. Kıymamız kavruldu. Şöyle bir gösterelim. Dibinde bir gram su yok. Çok fazla kavurmayacağız. Kurutmayacağız. Kurutursak yemeğimiz bozulur. Kıymayla beraber kenarda da pilavımız oldu. Bunu da gösterelim. Hemen pilavımızın kapağını kapatıyoruz. Altını kapatıyoruz. Kıymamız suyunu fazla bıraksaydı, yağını fazla bıraksaydı, çok yağlı olsaydı buraya yağ su birikirdi. O zaman ne yapmamız gerekiyordu? O yağı, o suyu süzdürmemiz gerekiyordu. Bunda öyle bir sorun olmadığı için direkt soğutmaya alacağız. Pilavımızı dinlendirdik. Kapağını açalım. Pilavımızı da kıymamız gibi ne yapacağız? Bunu da soğutacağız. Kalan pilavınız varsa onu kullanabilirsiniz. Hemen ikisini de soğutmaya alıyoruz. Kıymamızı, pirincimizi soğuttuk. Maydanozu çok ince doğrayacağız.
Maydanozu şöyle bir kenara alalım. Çiğ kıymamızı soğumuş kıymamızla bir yoğurmaya başlayalım. Pirinçleri en son katacağım. İçinde çamur gibi olmasın diye. Önce bunları birbirine bir alıştıracağız. Birbirine alıştırdıktan sonra. Tabi siz derin kapta yapın. Ben fazla kap bulaşık olmasın diye böyle yapıyorum. Çiğ kıymayla az kavrulmuş kıymamızı ne yaptık? Birbirine alıştırdık. Hemen şöyle pirincin üzerine çekiyoruz. Şimdi üçünü birden yoğurmaya başlıyoruz. Biraz daha yoğuracağım. Ondan sonra baharatlarını katacağım. Çok az bir kimyon katıyoruz. Yarım çay kaşığı kadar. İsterseniz kimyon katmayabilirsiniz. Ben yakıştığı için katıyorum. Kimyon tamamen sizin tercihiniz olsun. Bir çay kaşığı karabiber. Yeteri kadar tuz. Ortalama 1,5 çay kaşığı. Maydanozunu katıyoruz. Eğer kıymanız sert değilse, çok yağlıysa yumurta kırmayın. Fazla su gibi olmasın. Bir adet de yumurta kırıyoruz. Genelde diyorlar usta yumurta kırdıktan sonra işte elini yıkadın mı? Videoları aç kapat yapıyoruz. Şu anda mesela elimi yıkadım geldim. Bunu yavaş yavaş yoğurmaya başlıyoruz. Arkadaşlar bunu biraz ne yapacağız? Dolaba atacağız, soğutacağız, kendini çektireceğiz. Kendini çektireceğiz ki işimiz daha kolay olsun, köftelerimiz daha güzel olsun. Kıymamızı soğuttuk, şöyle elimizi bastığımız zaman dağılmıyor. Bunun porsiyonu biraz büyük olacak. Kadın budu köftenin özelliklerinden biri de porsiyonunun büyük olması. Normal ızgara köfte gibi olmaması. Hemen şöyle köfteleri bir yuvarlıyoruz. Bastırıyoruz. Daha önce de söylediğim gibi büyük olması lazım. Kızardığı zaman da görüntüsü de şekli de güzel olacak. İki tanesi bir kişinin karnını çok rahat bir şekilde doyurabilecek. Köftelerimiz hazır. Arkadaşlar buraya iki tane yumurta kırdım. Unumuz hazır. Bunları burada unlamayacağız. Eğer una erken dokundurursak ne olur? Unu emer, istediğimiz lezzeti bulamayız. Ocağın başına geçiyor. Hemen şöyle bir yağımız ısınmış mı kontrol edelim. Yağımız ısınmış. Köftemizi önce una bandıracağız.
Her tarafını, benim önerim bunu tabii iki kişiyle yapmanızdan yana. Ondan sonra yumurtaya bandıracağız. Şöyle göstereyim bir özellikle. Parmağınız iz yapmasın. Parmağınızın iz yaptığı yer kel kel çıkar. Önemli değil. Yumurta yağın içine fazla gitsin. Zaten özelliği yumurtanın yağın içine fazla gitmesi. Aynı şekilde yapmaya devam edeceğiz. Bunları atma aşamasında yağın altı kısık olacak. Yağın altını daha sonra açarız. Köftemizin 4 tanesini attık tencereye. Altını açıyoruz. Buna bir daha dokunmayacağız. Üstündeki un yumurta sırrını bozmayacağız. Şu üstünde görünen yumurtaları almayacağız. Onları almaya kalkarsak üstündeki sırrı bozarız. Hiç dokunmayacağız. Nar gibi kızarana kadar ara ara çevireceğiz. Dokunuşlarımız da çok hassas olacak. Çok fazla rengini kaçırmayacağız. Hemen şöyle gösterelim. Bu durdukça daha ısısıyla rengini atar. Rengini çok fazla kaçırırsak sonra yanmış gibi olur. O kadar emeğimiz boşa gider. Vaktinizi çalmamak için ben öbürlerini unladım, yumurtaladım. Önce ilk attıklarımızı alacağız. Tekrar bir daha söylüyorum. Tam rengini almasını beklersek bekledikçe siyahlaşır. Yemeğimiz boşa gider. Köftelerimiz hazır. Şöyle bir gösterelim. Tarife birebir uyarsanız sorun yaşamazsınız. Kesinlikle tavsiye ederim. Arkadaşlar yemeği gördünüz. İnşallah sizin için öğretici hayırlı video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.